Navas, Sercan Alkış işaret geldi ve karşılaşma başladı. İşaret geldi. En dışa Sercan. Sercan gelişine şut, Navas boş kaleye topu ağlara gönderdi arka direkte. Çok iyi bir korner organizasyonu Zazalar Derneği'nde. 16. dakikanın sonlarına doğru gerisinde Bilal, topun gerisinde Mert. İşaret geldi. Mükemmel bir gol. Mert Tamamoğulları ilk yarının son anlarında kazanılan serbest vuruşta çok sert ve düzgün şutla topu 90'a göndermeyi başardı. Aynı açıdan biraz daha geri noktadan bir serbest vuruş daha. Topun gerisinde yine Mert. İşaret geldi. Mert'in şutu aynı noktaya. Mükemmel bir gol Mert Tamamoğulları. İlk yarının son anında mesafe tanımaksızın sert ve düzgün şutlarıyla devam edecek. Beşir'e hızlı bir taç kullanıldı. Beşir'in şutu Ahmet'e çarpan top Navas'ın önünde kaldı. Murat. Ters kanada isabetli pas. Sercan'dan iyi kontrol. Sercan'dan mükemmel bir ara pas. Navas bu pası geri çevirmedi. Sercan'ın asisti. Navas topu ağlara göndermeyi başardı. 33. dakikada skoru 2-2'ye getirdi Zazalar Derneği. Golün adı Navas. Girdi Beşir. Navas'ın baskısı. Beşir içeriye doğru gönderdi top. Ahmet'in uzaklaştırmak istediği top Utku'nun önünde kaldı. Utku topu ağlara gönderdi. Nk FC 3-2'lik üstünlüğü ele aldı. Karşılaşmanın 47. dakikasında golün adı Utku. Karşılaşmanın son düdüğü. Zazalar Derneği 2, Nk FC 3.